Macxsoft projesi, endüstriyel işletmelerin karşılaştığı temel zorluklar olan personel planlama ve kontrolü, stok takibi, makine ekipman yönetimi gibi birçok sorunu derinlemesine çözerek sektörde devrim niteliğinde bir değişim sağlamaktadır. Geleneksel M R P ve E R P sistemlerinin sınırlamalarından kaynaklanan verimlilik sorunlarına çözümler getirerek işletmelerin üretim süreçlerini en üst düzeye çıkarmasını ve kaynaklarını etkin bir şekilde kullanmasını sağlayarak maliyetlerini en aza indirmek için bu projeyi geliştirdik. Macxsoft, endüstriyel dünyanın klasik M R P ve E R P sistemlerine meydan okuyan, yapay zeka ve inovasyonun mükemmel bir sentezi olan bir yazılım mucizesidir. İşletmelere üretimde devrim yaparak en akıllı ve verimli işleyiş standartlarını sunar. Endüstri beş sıfıra giden yolda bir hazırlık aşamasını üretim hanelere getiren, bu sayede birbiriyle haberleşen, eksikleri kendisi bilen, üretimi en optimize eden, personellerinin anlık verilerini bilen, gereksiz iş gücünün önüne geçen, maliyetleri azaltan ve personel güvenliği öncelikli olan teknolojik fabrikalar ortaya çıkartmayı hedeflemektedir. Macxsoft, hedeflediği müşteri potansiyeli oldukça geniş bir yelpazeyi kapsamaktadır. Bu da şu alanları içermektedir: Üretim sektörü, lojistik sektörü, endüstriyel mühendislik ve makine üretimi sektörü, kimya ve malzeme endüstrisi sektörü ve gıda endüstrisi sektörü gibi farklı endüstrilerdeki müşteri ihtiyaçlarına yönelik özelleştirilebilir çözümler sunabilme yeteneğiyle bu geniş müşteri potansiyelinden en üst düzeyde faydalanmayı hedeflemektedir. Macxsoft, geleneksel M R P ve E R P sistemlerine kıyasla daha gelişmiş ve kapsamlı yapay zeka entegrasyonu sunarak işletmelerin daha verimli ve akıllı bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu işletmelere rekabet avantajı kazandıran en önemli bir özelliktir. Diğer rakiplerinden farklı olarak Macxsoft işletmelerin üretim süreçlerini gerçek zamanlı olarak kendisi izleyip kontrol etme yeteneğine sahiptir. Bu özellik işletmelere hızlı karar alma yeteneği kazandırarak operasyonel süreçlerini daha etkili hale getirir. Macxsoft'un akıllı tedarik zinciri yönetimi ile tedarikçilerle iletişim kurar ve en uygun satın alma stratejilerini uygular. Personel performansını canlı olarak takip eder ve işletmelere daha etkin bir ekip yönetimi imkanı sunar.
İşletmelerin personel güvenliğini artırmak için tasarlanmış İ S G kontrolleri ile işletmelerini iş güvenliği standartlarının en üst seviyesine çıkarır ve üretimden çıkan her ürünün izlenebilirliğini sağlar. İşletmelere geriye dönük analiz yapma imkanı sunar. Tüm bu özellikler Macxsoft'un işletmelere daha verimli, güvenli ve analitik bir üretim sürecini sunarak rekabet avantajı elde etmesini sağlar. Projemizi tasarlarken temel amaçlarımız şunlar oldu. Projemiz endüstriyel dünyada önemli bir inovasyon sağlamayı ve en son teknolojiyi kullanarak iş süreçlerini optimize etmeyi hedefleyerek geniş bir endüstriyel müşteri potansiyeli ve esnek yapısıyla çeşitli endüstriyel sektörlere uygunluğu sağlarken yapay zeka ve gerçek zamanlı izleme ile birlikte personellerin performansını ve iş güvenliği odaklılığını tüm bu işletmelere hakim kılabilmek ve tek bir elden tüm işlemleri kontrol edebilme ve izleyebilmeyi amaçladık. Temel amacımız tüm bunları yapabilen bir yapay zeka kullanırken basit ve okunabilir bir arayüz oluşturmaktı. Diğer bir odak noktamız ise kolay kurulum süreci oluşturmak oldu.